Hepinize merhaba arkadaşlar. Kayıtta masamız. Ee, ara sıra bekleyin, bir yavaşlayalım. Bir de sesleri kapayalım. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Sorunu hallettim gibi arkadaşlar. O yüzden de rahatça video çekebiliriz diye düşünüyorum.
Selam.
Kendi tarım arkadaşını satıyor da. Neyse. Ben iki x kullanayım ya. iki x iyidir.
Evet, yanındayım.
Evet, yanında da zaten Rüzgar'la Poyraz var arkadaşlar.
Anga. Anga. Anga.
Güzel, ne yapıyorsun? Ne diyorsun ya? Saçma
Sen
Ulan sen
sapan.
söyle bir iki.
sus ya. Sen benim lafımı sözü.
On birbirinize, birbirinize kızmayın.
Benim lafımı sözü.
Hatta unuttuk.
Benim.
Bu iki.
Oha.
En adamlar da doğdu.
On dikkatimi dağıtmayın ya.
Ama orada adam vuraydı. Hemen şurada adam vurabilir.
Bence de.
Anga.
Ben normalde öyle yapıyorum.
Anga. Anga.
Ondan ne Rüzgar ya? Bu da senin videoyu yeni giysin mi?
Anga. Evet. Anga. Anga.
Söyle arası.
Güzel hemen.
Anga.
Bence bir onu keseyim.
Anga.
Lan lan lan.
Anga.
Aa bak zaten siz dokuzsunuz. Onlar da az.
Anga.
Aa.
dokuz dokuz arkadaşlar. Şimdi
On. On. On sekiz.
şimdi arkadaşlar hızlıca başlayacağız. Gerçi performansımıza e, video kapanmasın diye yapmadım ama arkadaşlar gerçi performansımız başlıyor. Rüzgar sen niye bebek gibi?
Adamlar ölüyor. Adamlar ölüyor.
Sonra arkadaşlar telefonu düzgünce tutayım. Evet. Lan sen bir öl. Canım bir de olsun, ben sana göstereceğim. Komik mi?
On. On beş.
on beş Poyraz. Ondan sonrasını saymayı bilmiyorsunuz ki.
Hayır, on altıya kadar sayayım ki. Sayayım mı?
Gerek yok Poyraz. Biz oyun videosu çekiyoruz, <laughs> okul videosu değil. Lan.
Anga.
On ne diyorsun be?
Anga.
Lan sen niye onga diyorsun? Dikkatimi bozma. Klasik.
On altı.
Anga.
Gördüğünüz gibi yine zor şartlar altında çekiyoruz videomuzu. Söyle adam beni tanımasın. Ama aslında söyle adamı keserim. Lan lan lan. Hep bunu yap. Hep bunu yapıyorlar ama arkadaşlar ya. Hep arkamdan vuruyorlar.
Anga. Anga.
Sen niye ikide bir unga diyorsun?
Anga.
Sen niye niye koyu söylüyorsun?
Anga.
Ay arkadaşlar yine zor şartlar altında video çekiyoruz.
Yerine bir de. Anga.
Rüzgar ikide bir unga deme. Doğru düzgün seyredin.
Hı. Hı.
Hı. Hı.
Kanalın adını Bebek T V mi koyayım? Ne istiyorsun?
Yanında.
Evet koy.
Deli misin Poyraz? Biz bir oyun kanalıyız. Enes Oyunda arasa burada eğer kanalın ismini de istiysen Enes Oyunda diye bir isim koymayı düşünüyorum.
Böyle bir masum.
Yani haberiniz olsun. Enes Oyun eğer e, kanalımı bulamazsanız Enes Oyunda yazıp e, atılan videoları bulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bilemiyorum, Enes Marmara bulunması zor bir kanal adı olarak. Ama arkadaşlar bulunuyor. Ama uzun bir süre bu adla kalacağım için.
Allah belanı versin. Oh my.
Sonra dokuz kilo alalım.
En adam dibinde tan tabancada da yumruktasın.
Sonra heh, tamam arkadaşlar.
Enes Breakdance videosunu ne zaman çekeceğim?
Bundan sonra burası.
Oh my god. Easy easy, tamam tamam.
Oğlum konuşmayın ya.
Ama öyle adam.
Evet ben zaten zaten hiç konuşmadım. Birazcık konuştum. Ben suçum yok.
Tamam Poyraz, suç atmıyorum kimseye ya.
Anne.
Arkadaşlar sonra donuk gelebilir facecam. Ee, P U B G çekerken facecam koymasam mı acaba arkadaşlar ya?
Bunu
Arkadaşlar söyle.
kazanıyorsunuz.
Yani arkadaşlar ben P U B G'da e, çok iyi olduğumu düşünmüyorum ama bu ambar maç ambar maçındayken iyice prolumu ortaya koyuyorum arkadaşlar.
Yirmi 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 otuz otuz otuz.
on beş.
Rüzgarsız. Oğlum konuştukça dikkatim dağılıyor. Oyunu kaybetmek istemiyorum.
Kazanıyorsunuz, ne diyorsunuz?
O kill benim değil.
Sen öldürdün zaten.
Haklısın. O kill de benim değil. Niye çaldın?
Dostum çaldı.
Killimi çalmayın.
<laughs>
Ve ona vurmadım.
Lan oğlum sen, sen öldürdün. Al sana bir tutma. Ama ölecek. Eminim o ölecek.
Evet arkadaşlar. Seni Kamil seni.
Ölecek demiştim. Öldü.
Oğlum o kill benim de lan. Killimi çalıp duymayın.
Allah. Ezbi tutamadın gitti be.
Farkındayım. Seni Kamil seni.
<laughs>
Adam kaydolsun.
Ya daha ne?
Biraz var mı videoda?
Beş milyon bir beş dakika açık durdurur musun?
Dur diyorum biraz. Arkadaşlar söyle.
Ya, ya gidip geliyorum tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bu maçı kazandık. Bence iyi oynadık bu maçta.
Ne daha?
Video on dakika on bir dakika yapabiliriz. Rüzgar kapıyı kapısını alayım.
İşte sonra video çekiyorum.
Arkadaşlar sonra açıp geleyim. Geldik mi? Arkadaşlar geldik.
Niye geldik?
Ben ne bileyim. Oğlum video çekeceğiz çünkü.
Allah. Hile.
Hile. Vallahi hile. Vallahi billahi hile. Kapa hileyi.
Tapada.
Hileyi kapa.
O nasıl ısındı ama? Adam ölmemek için.
Zorda.
<laughs> O adam da çöydü. Sana çöy yaparız.
İlk kill.
Çöy lan ölür. Çöy.
İkinci kill.
Uyursan kaybedersin.
Haklısın.
Sen de çöy.
Lan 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 mermi bitti. Hayır hayır hayır. Beni duvarın arkasında nasıl vuruyorsunuz?
Nerede vurdu? Bu da elim.
Tamam ya, hile değil de diyeceğiz.
Kaç tane
Evet çünkü orada delik vardı.
Oğlum delik yoktu.
Selamünaleyküm, adım Azrail.
Allah.
Sen A K mi kullanıyorsun benim gibi? Arkadaşlar o da benim gibi A K'cilerdenmiş.
Ama biz ne yapıyoruz?
A K, A K'ciler genellikle dürbün açınca su, rüzgar bir suya kulağım çınladı.
Allah.
Bak konuş, konuşmayın oğlum ya.
Gitsin.
Oğlum bak ölüyorum ölüyor. Yapmayın şunu videoda. Bak Poyraz ne güzel oturuyor. Lan sen kimin kankasına vuruyorsun? Allah aşkına sen niye kendi takım arkadaşına tavayla dalıyorsun?
Sen öldün.
Bana bak.
Oha nasıl tavuğu buldun?
Güzel doğduğun yerde satıyor ya.
Haklı lan. Tavayı nasıl buldu?
Biraz doğduğun yerde tava var. Unuttun mu?
Hayır oğlum yok.
Ben yok diye hatırlıyorum.
Yok.
A, beş, iki.
Yok oğlum. Tava yok.
Bu iki değil.
Sen kimin kankası dalıyorsun?
Hile olmalı.
altı kill.
Enes bir bak.
Sonra Bebele pisten
Bir bakmaya gidelim.
yedi kill almak istiyordum. Ses çok gitti. Ses olmayınca düzgün oynayamıyorum. yedi kill aldık arkadaşlar. Lan benim bitti.
En sniper'ını koyan.
Ne yapıyorum, ne yapıyorum?
Nasıl doğduğun yerde satıyor ya.
Şimdi bakalım.
Arkadaşlar kazanıyor diğer takım ya.
Pas satılmıyor. Onu bastan söyleyeyim.
Arkadaşlar kaybetmek istemediğim için Pro'ya bağlıyorum.
Özür dilerim.
Oğlum bir şey olmaz ya. Pro'ya bağlıyorum.
Hmm, iyi vurdu.
Böyle sekiz.
Oh my god.
Sen bize mi olmayacak yapacaktın?
Şöyle.
Sana da yapalım. Çok az mermimiz var.
Arkadaşlar bence biz bayağı iyi geldik. Hele ben arkadaşlar ben en pro'ydum. Evet arkadaşlar.
Enes.
O ne oldu lan oyuna?
Bunlar bana yalan mı söylüyor?
Benim abone olacaklar.
Ne oldu lan? Orada ne oldu?
Ayağım çana mı sürdü ama hiç canım acımıyor.
Ne?
Oğlum hayat bana yalan mı söylüyor?
Ne diyorsun Poyraz ya? Ne diyorsunuz ya?
O.
Arkadaşlar videoyu da bitirmemiz lazım. Şu an tamam herkes bitiririz.
Ama ben de bitireyim.
Arkadaşlar video ben
Bizi mi yiyeceksin?
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
bekle Rüzgar. Video sonunda söyleyeceksiniz siz de. Arkadaşlar video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, açmayı unutmayın. Çok çok arkadaşlar. Bay bay yapın.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.